Sayın Müdürüm, değerli öğretmenlerim, sevgili arkadaşlarım. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört Eğitim Öğretim Yılı İlköğretim Haftası Kutlama Programı'na hoş geldiniz. Sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu baş öğretmenimiz Atatürk, ebediyet göçmüş Türk büyükleri ve Türk milli eğitimine emeği geçen büyüklerimizi manevi huzurundan bir dakikalık saygı duruşuna, ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Yapma.
Saygı duruşundayız, sessiz durun. Dinle. Kızım sabit dur yerinde.
Atatürk diyor, Atatürk diyor ki ilk öğretim geleceğin temelidir. İlk öğretim davası insan olma, ulus olma davasıdır. İlk öğretimin değerini her yurttaşa anlamak ulusal bir görevdir. Şimdi bizlere ilk öğretim haftası önemini belirten konuşmayı yapması için dört A sınıfından Elif Altınkeser'i buraya davet ediyorum.
Sayın Okul Müdürüm, değerli öğretmenlerim, sevgili arkadaşlarım. Uzunca bir yaz tatili sonunda okulumuzun açılmasına çok sevindik. Arkadaşlarımız ve öğretmenlerimizi çok özlemiştik. Yeni yeni bilgilere ihtiyaç duyduğumuz anda çalan zille yeniden okullara koştuk. Okulumuzun ilk açıldığı gün sanki ta yerin ağardığı gibi ufkumuzun ve zihinlerimizin ağarmasıdır. Bu aydınlatma tüm ömrümüz boyunca sürecektir.
Hedefimiz tüm dünya çocuklarından geri kalmamaktır. Belki de en başlarda olmak hedefimiz olmalıdır. Okulda yeni arkadaşlar edineceğiz. Yeni bilgiler öğreneceğiz, yeni yeni oyunlar oynayacağız. Birbirinden güzel anılar yaşayacağız. Hep birlikte gülüp eğleneceğiz. Yeni bir öğretim yılına ve yeni bir sınıfa merhaba diyoruz. Merhaba aramıza yeni katılan kardeşlerim. Merhaba can arkadaşlarım. Merhaba öğretmenim. Başarılı, sağlık ve mutluluk dolu bir yıl dileklerimle ilk öğretim haftası kutlu olsun.
Elif'e konuşmasından dolayı teşekkür ediyorum. dört A sınıfından Hatice Şahin'i Okulumuz adlı şiiri okuması için buraya davet ediyorum.
Okulumuz her yerden daha güzel bizim için burası. Okul sevgili okul, neşe bilgi yuvası. Güzel kitaplar burada, birçok arkadaş burada. İnsan nasıl sevinmez böyle yerde okur da. Senin çatın altında girmez kötü duygular. Bilgi giren yerlerde kalmaz artık kaygılar. Her yerden daha güzel bizim için burası. Okul sevgili okul, neşe bilgi yuvası.
Okulları olan bir milletin istikbali emniyettedir. Okul gençliğine insanlığı, saygıyı, ulusu ve ülkeyi sevmeyi öğretir. Şimdi dört A sınıfında Halime Seda Eskili İlköğretim Haftası adlı şiir okuması için buraya davet ediyorum.
İlk öğretim haftası. Okullar açılıyor, biz neşe saçıyor. Hafta sonu kaçıyor ilk öğretim haftası. Yaşın yedi ise tamam. Okul çağına gelmiş bize en büyük bayram. İlk öğretim haftası. Çocuklar seni ister, bilgi yolunu göster. Bütün yurda ışık ver ilk öğretim haftası.
Eğitimdir ki bir ulusu ya özgür, bağımsız, şanlı, yüksek bir toplum olarak yaşa- yaşatır ya da tutsaklığa ve yoksulluğa terk eder. Şimdi dört A sınıfından Aysima Bedir'i İlköğretim Haftası adlı şiiri okuması için buraya davet ediyorum.
İlköğretim haftası. İlköğretim haftasını kutlayalım hep birlikte. Çalışmanın arkasını bırakmayalım derslikle. Çalışırsak kazanırız, bilgilerle bezeniriz. Kenetlenmiş bir toplumsak sağlam olur düzenimiz. Bakın açıldı okullar, cıvıl cıvıl bütün yollar. Yarını düşünenler çocuğunu okuturlar.
Ulusları kurtaranlar yalnız ve ancak öğretmenlerdir. Öğretmenden, eğitimciden mahrum bir ulus henüz bir ulus adına alma yeteneği kazanmamıştır. Şimdi dört A sınıfından Dershanemiz adlı şiir okuması için Feride Tuğse Möziş'i buraya davet ediyorum.
Dershanemiz, işte bizim dershanemiz, derli toplu, güzel temiz. Masa sıra tabureler, pırıl pırıl pencereler. Kara tahta karşımızda, ata resmi başımızda. Evimizden çok severiz, kirlenmesin aman deriz. Ülkemizi gerçek hedefe, gerçek mutluluğa kavuşturmak için iki orduya ihtiyaç vardır. Biri vatanımızı kurtaran asker ordusu, diğeri di- diğeri ulusumuzun geleceği, ulusumuzun geleceğini yoğuran eğitim ordusudur. Şimdi ise dört A sınıfından Hayrun Nisa Kalınkayış'ı ilk tören adlı şiiri okuması için buraya davet ediyorum.
Bu yıl törenle açıldı okulumuz. Küçük büyük sevindik, neşelendi gönlümüz. Ona bütün bir tatil nasıl özlem duymuştuk. Yazın ayrıldık ama bugün yine kavuştuk.
Şimdi ise dört A sınıfından Açılış Günü adlı şiiri okuması için Bedirhan Dündar'ı buraya davet ediyorum.
Açılış günü. Bu tatil sona erdi. Açıldı okulumuz. Öğrenciler de geldi, şenlendi okulumuz. Sevinçliyiz hepimiz. Öğretmene kavuştuk. Cıvıl cıvıl bahçelerimiz, kardeşlerle buluştuk. Zil, zil çaldı bahçelerde, sıra sıra dizildik. Müdürümüzün kürsüsünde, kürsüsünde biz de onu dinledik.
İlköğretim Haftası töreni burada sona ermiştir. Sabırla dinlediğiniz ve izlediğiniz için sizlere teşekkür ederiz. Yeni eğitim öğretim yılımızı başarı ve mutluluk içerisinde geçmesini dileriz.